Borsada kazananların bir sırrı var. Onlar tesadüfen değil, planla kazanıyor. Ama o plan öyle rastgele değil, bilimsel temellere dayanıyor. Bu videoda sıfırdan kendi yatırım planını 5 adımda nasıl kuracağını göstereceğim. Kopyalama değil, sana özel bir sistem inşa edeceğiz. Plan, net ve ölçülebilir bir hedefle başlar. Eğer hedefin yoksa her işlem rastgele bir kumar olur. Önce zaman ufkunu seç. Kısa, orta ya da uzun vade. Net hedef olmadan risk yönetilemez. Ölçemezsen geliştiremezsin. İkinci adım, sermayenizi sınıflandırmak. Her liranın farklı bir görevi olmalı. Bu görevleri 3 ana başlıkta toplayabiliriz. Koruma, büyüme ve fırsat. Bu, paranızın farklı amaçlara hizmet etmesini sağlayarak riski dağıtmanın en temel yoludur. Unutmayın, acil durum fonunuz bu sınıflandırmanın tamamen dışındadır. O sizin finansal sigortanızdır. Şimdi portföyünü 4 paya ayır. Koruma %40-50, büyüme %25-35, fırsat %10-15, likidite %5-10. Bunlar başlangıç aralıkları, yaşına ve riskine göre ince ayarla. %40-50'lik koruma kısmı, ana paranızı güvende tutmayı hedefler. Düşük riskli varlıklar olan endeks fonları, mavi çip hisseler ve para piyasası fonları bu kategori için uygundur. %25-35'lik büyüme kısmı, sermayenizi makul bir riskle artırmak içindir. Kaliteli büyüme hisseleri ve Layer 1 kripto varlıklar, Bitcoin, Ethereum, AVAX gibi bu paya örnektir. Bunun yanında altın ve gümüş gibi değerli metalleri de değerlendirebiliriz. %10-15'lik fırsat payı ise daha yüksek getiri potansiyeli taşıyan spekülatif hamleler içindir. Popüler trend varlıklar veya kısa vadeli al-sat işlemleri bu payda yer alabilir. Elbette bu oranlar sabit değildir. Yaşınıza, gelirinize ve risk iştahınıza göre ayarlanmalıdır. Örneğin daha muhafazakar bir yatırımcı 70-25-5, agresif bir yatırımcı ise 50-35-15 gibi bir dağılımı tercih edebilir. Önemli olan bu oranları belirleyip 3 ayda bir gözden geçirerek piyasa hareketleriyle bozulan dengeyi yeniden kurmaktır. Ana kural, asla tüm yumurtaları aynı sepete koymayın. Profesyoneller kar hedefi koymaz, kayıp limiti koyar. Çünkü sermayeyi korumak, yani oyunda kalmak, kar etmekten her zaman önce gelir. Bu, tesadüfi kazançlar yerine sürdürülebilir başarıyı hedefler. İlk kural, portföyünüz için günlük bir risk tavanı belirlemektir. Örneğin toplam sermayenizin %2'si gibi. Bu limit dolduğunda o gün için işlemleri durdurursunuz. Bu disiplin duygusal kararları engeller. İkinci olarak Her bir işlem için riskinizi belirleyin. Genellikle sermayenizin %1 ila %2'si arası idealdir. Pozisyon büyüklüğünüzü bu riske göre hesaplarsınız. Örneğin 100.000 TL'lik bir portföyde %1 riskle işlem başına en fazla 1000 TL kaybedebilirsiniz. Zarar durdurma stop loss emriniz bu hesabın temelidir. Stop seviyenizi piyasa yapısına göre, örneğin önemli bir destek seviyesinin altına veya volatiliteyi ölçen ATR göstergesine göre belirleyebilirsiniz. Son olarak, aynı anda açık olan tüm pozisyonlarınızın toplam riskini de sınırlayın. Bu genellikle %5'i geçmemelidir. Bu kurallar sizi büyük kayıplardan korur ve uzun vadede piyasada kalmanızı sağlar. Dördüncü adım, kazanma stratejinizi seçmek. Unutmayın, strateji bir görüş değil, her adımı tanımlanmış, test edilmiş ve yazılı bir sistemdir. Fiyat artıyor, alayım demek bir refleks. Kuralsız, ölçülemez ve duygusaldır. Gerçek bir strateji ise altı temel bileşenden oluşur. Zaman dilimi, piyasa koşulu, giriş tetiği, çıkış kuralları, filtreler ve risk yönetimi. Örneğin, bir trend takip stratejisi, hareketli ortalama kesişiminde alım yapıp belirli bir yüzde altında kapanışta satmayı gerektirebilir. Veya bir ortalamaya dönüş stratejisi, RSI göstergesi, aşırı satım bölgesine geldiğinde alım yapmayı hedefler. Peki stratejinizin işe yarayıp yaramadığını nasıl anlarsınız? Her strateji, geçmiş veride en az 5 yıllık bir periyotta test edilmelidir. Backtest. Bu test size kazanma oranı, ortalama risk getiri ve en önemlisi matematiksel beklenti gibi kritik metrikler sunar. Kural basittir. Eğer stratejinin matematiksel beklentisi pozitif değilse ve maksimum düşüş seviyesi sizin için katlanılmazsa, o stratejiyi gerçek parayla kullanmayın. Önce test et, sonra uygula. Planın ne kadar iyi olursa olsun psikolojin kırılırsa sistem çöker. Araştırmanı piyasaya girmeden yap, emirlerini yaz ve otomatikleştir, duyguyu azalt. Her işlem sonrası günlük tut. Sebep, kural, sonuç ve ders. Duygu dalgalanır, sistem uygular. Nefes al, plana dön, uygula. Unutma. Ölçmediğin şeyi geliştiremezsin. Artık bir yatırım planının iskeletini kurdun. Bundan sonrası onu test edip geliştirme süreci. Çünkü borsada asıl kazanç bilmekte değil, uygulamakta. Serinin 3. bölümünde bu planı günlük işlem disiplinine nasıl dönüştüreceğini göstereceğim. O bölüm seni gerçekten profesyonel bir yatırımcı zihnine sokacak. Kaçırma. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.